Bakayım. Evet, şimdi ben bu topu oraya atarsam ne olacak?
Seni seveceğim.
Atamazsam sevmeyeceksin mi?
Sevmeyeceğim.
Aa. Çek bakayım elini.
Bak hadi.
E şimdi sevmiyor musun sen beni?
Şimdi ben yap.
E ben oradan atarım. At bakayım şimdi, sıra bende, at. Şimdi sen ben atamadım ya, beni sevmedin mi?
Sevmedim.
Oo, ben üzüleyim o zaman.
Hayır.
Tut. Girdi, içinden çıktı vallahi. At bakalım.
Hayır.
At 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 at.
Aa!
Evet arkadaşlar, ben bu topu... Ah, top kaçtı. Evet, buldum topu. Koltuğun altından çıkardım. Hazır mısın?
Evet.
Ah, olmadı. Son hakkım, ver bakalım.
Hop.
Şimdi ben bunu atamayınca
Atarsan sevineyim ben sana.
sen sevinirsin. Ha, beni seviyorsun ama. Hop. Ah, olmadı. Son mu bu? Atamıyor muyum? Topumuzu gene alalım. Topumuz gene kaçtı arkadaşlar. Hazır mısın? üç, iki, bir ve girdi.
O zaman ben seni sen de sev.
Çak bakalım.
Ay baba bir kere ya.
Hop.
Bak şöyle. Baba şimdi sen.
Kim kazandı?
Ama ama.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Biz oynamaya devam ediyoruz.
Bye bye.
Ben Barış Kaan atsa da atmasa da seviyorum. <laughs> Yakalandı Barış Kaan. Devam mı oynamaya?